Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci pazar arabasını yaptık. Bayağı seri üretime geçmeye başladık arkadaşlar. Bu da arkadaşım, arkadaşımıza yaptığımız ikinci pazar arabası arkadaşlar. Nasıl yapılır kanalının sahibi olan arkadaşıma da böyle değişik bir pazar arabası yaptık gene. Bu da bildiğimiz normal pazar arabası. Benimkiyle aynı. Normal her şey aynı. Böyle arka tekerleklerin rengi farklı. Onun dışında benim eski pazar arabası tekerlekleri kullandık arkadaşlar. Onun dışında da şöyle bir tane inşaat demiri tarzında bir şey bulduk. Burada bulması bayağı uzun sürdü yani. Bayağı bir şeyler denedik arkadaşlar. Bu arkadaşın arabası bayağı sıkıntılı oldu yani. Yaklaşık bir haftadır falan uğraşıyoruz. Benimki iki üç saatte bir anda bitmişti arkadaşlar. Bayağı bütün malzemeler bir anda denk gelmişti yani. Onun dışında da daha rahat olsun diye şöyle kartonlar koyduk. Şöyle daha rahat oluyor arkadaşlar. Biraz esneme payı falan oluyor. Şöyle bir öne bir arkaya şöyle tellerle, kurdelelerle falan değişik bir bağladık arkadaşlar. Bayağı çılgın bir makine oluyor yani. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki hedefler ise arkadaşlar şuraya bir tane şöyle yaslanmalık bir şey yapacağız. Daha rahat olsun diye. Onun dışında şu zemini birazcık kestireceğiz arkadaşlar. Şurasını falan azıcık kestireceğiz.
Tekerleklerin içini boyayacağız. Tekerlekleri boyayacağız. Kıpkırmızı.
Aynen öyle modifiyelerimiz falan da olacak. Onun dışında dışarıda tabii ki de test edeceğiz. Benim pazar arabasını da alacağız. İkisini yarıştıracağız. Rampa aşağı salacağız. Birlikte yanlayacağız falan. Baya bir şeyler olacak. Bir de fren sistemi de yapacağız. De fren sistemi biraz... Bunu...
Yorumlarda belirtin.
Aynen yorumlarda da yardımcı olursanız daha iyi olur. Fren sistemi biraz sıkıntılı zaten arkadaşlar. Çünkü diğer türlü fren sistemi yaptığımız zaman benimkinin aynısı. Fren sistemi burayı sıkıyor ya arkadaşlar. Bu lastik sürekli olarak bitmeye başlıyor. Mesela bak bu yeni daha hiç kullanılmamış pazar arabasının tekeri gördüğünüz gibi şöyle tırtıklı tırtıklı. Ama benim fren yaparak kullandığım o fren yanma taktiğiyle şöyle bastırarak kullandığım pazar arabası tekeri gördüğünüz gibi şöyle kabak oldu arkadaşlar. Dümdüz oldu yani. O yüzden o biraz sıkıntılı arkadaşlar. Arkadaşım pazar arabası, pazar arabası da böyle. Bu biraz daha sağlam arkadaşlar benimkine göre. Benimki biraz yamulmaya başladı tabii. elli kişilik falan, elli kiloluk kişiler falan bile oturdu yani pazar arabasına. En sonunda pazar arabası zaten ortadan ikiye kırılacak ama inşallah kırılmaz. Onun dışında başka ne projemiz var? Onun dışında bir de arkadaşlar bu pazar arabası bayağı yüksek oldu diğerine göre. Diğeri bayağı alçaktı lastiklerden dolayı. Bu yüksek oldu. Daha rahat kasisten vesaire geçer. Hem de bunu belki araziye falan da sokabiliriz. Onun dışında ne bileyim arka jantları falan boyamadır vesaire başka şeyler de gelir. Belki ileride eğer çok gaza gelirse, iyi bir like gelirse arkadaşlar body kit bile yapabiliriz. Body kit derken de işte ne bileyim ön tampondur, şuraya falan karton, yanlara böyle kartonlar, arkaya karton böyle değişik şekilli.
Bayağı bir modifiye ederiz yani.
Aynen.
Işıklandırma falan.
Aynen belki böyle ledlerle çeviririz falan, çok şekil bir şeyler olur. Onun dışında şuraya şöyle çamurluklar yaparız su atmasın diye. Baya yani daha yapacağımız şeyler var arkadaşlar.
Başka neler yapabiliriz? Tabii bu pazar arabasının da mantığı gene aynı olacak. Ya rampa aşağı salıp gireceksiniz ya da bisiklete bağlayıp gideceksiniz yani arkadaşlar. Gene öyle motorsuz dört tekerden ibaret bir şey oldu. Ama güzel oldu. Benimkine göre bayağı iyi. Onun dışında başka pek projemiz yok yani. Şimdilik aklımıza gelen bunlar. Sizin de aklınıza böyle değişik şeyler gelirse yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ufak da bir teste geç- geçelim. Hemen şuradan şöyle ittireyim. Bir bakalım. Şu anda zaten yağmur yağdığı için test edemeyeceğiz arkadaşlar. Onu başka zaman test edeceğiz. Hatta test etmişken de son denemeler vesaire de yapacağız. Şimdi hemen şuradan şöyle bir itikleyelim bakalım gidişi veya gidişi vesaire nasıl. Şöyle de direksiyonu da merak edersiniz. Direksiyon gene benimkiyle aynı. Şöyle oturuyorsunuz. Ayaklarınızı koyuyorsunuz şöyle. Direksiyon sistemi var. Gene aynı mantık. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir şunu şöyle bir itikleyelim ve ne kadar ses çıkartıyor görelim. Benimki bayağı ses çıkartıyordu bildiğiniz gibi. O yüzden hatta bizi bayağı bir kovalıyorlardı falan vesaire, sıkıntı oluyordu arkadaşlar. Komşular falan hep kızıyordu. Kaçıyorduk biz de. Bunda o kadar ses çıkartıyormuş, şimdi bir bakalım arkadaşlar. Şimdi teste geçelim. Bitiriyorum. Bakalım ses vesaire nasıl çıkartıyor. Arkadaşlar burası tırtıklı bir yüzey yani. Normal asfaltta daha da az ses çıkartır. Şöyle arkadaşlar ittiriyorum. Biraz hızlı ittirdim arkadaşlar ama gördüğünüz gibi direksiyon.
Dönüşleri falan çok iyi.
Aynen. Aşırı ses de çıkarmıyor. Benimki bayağı ses çıkartıyor yani buna göre. Bunda o kadar sıkıntı vesaire yaşamayız arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz da böyleydi yani. Videomuzu beğendiyseniz abone olup like atabilir ve arkadaşımın Nasıl Yapılır kanalında abone olabilirsiniz. O da çok güzel videolar paylaşıyor. Ne bileyim o da kendin yap böyle karambit yapımıdır vesaire, mınçıka yapımı, değişik şeyler paylaşıyor yani arkadaşlar. Ya da ne bileyim şöyle bisiklete egzoz vesaire yapıyor arkadaşlar. O da çok güzel bir kanal. Pek video atmıyor ama inşallah atacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olup like atabilir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.